Merhaba.
Merhaba, biz EsMinifest.
Esmin.
<laughs>
<laughs> Bugün Winx işbirliğimiz için İtalya'dan gelen kostümlerimize bakacağız. <laughs>
Çok heyecanlı. Dünya tarihinde ilk defa bir Winx işbirliğinde orijinal kostümleri ilk biz giyeceğiz.
Giyiyoruz. Biz giyiyoruz.
<laughs> Çok heyecanlıyız.
<laughs> Çok heyecanlıyız.
Şimdi ben...
Aynı beyin hücresini paylaşınca biz.
Aynen, tek beyin hücresi yani.
<laughs>
Şimdi ben Tekna'yım öncelikle. Ben kostümüme bakmak istiyorum. Sonra seninkine bakalım. <gasps> Buldum. <gasps> Ne kadar teknolojik, farkında mısın?
Yeah.
Robotik, robot. Dur, bunlar ayakkabılarım.
<laughs> Hadi açalım.
Esmi.
Bir şey diyeceğim. O ne? Neresi? Üst mü o? Boynu. Aa!
Güzel. Evet.
Pantolonlu. Ben de pantolon istiyorum.
<gasps> Çok beklersin. Şimdi ayakkabılarımı açıyorum.
Hadi.
Kör oldum. <laughs> Çok parlak.
Işığı.
Kanat.
Kanat çok güzel.
Bir şey diyeceğim, göz rengin o kadar benziyor ki.
Aşkım. Olabilir. Uzun. Oo. Esin burama kadar geliyor.
Şimdi var ya, çok güzelmiş Esmin. Esmin tam bir peri kızı oldu.
<laughs> Kanadımı taksak ya. Ben de kanadımı takmak istiyorum.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Ya uçarız.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
En güzel teknem.
Ve benim güzel Bloom'um.
Dön bakalım. <laughs> Hayatımda ilk defa bu kadar renkli giyiniyorum ama çok mutluyum. O kadar güzel ve tam oldu ki üstümüze gerçekten.
Evet, yani gerçekten rüyada gibi hissettiriyor. Çok güzel oldun.
Evet aşkım gel.
Hadi uçalım. Winx, tutuşun. <laughs>